Herkese selam. Bu akşam çok sevdiğimiz pankek yapmak istiyorum. Öncelikle iki tane yumurtayı güzelce tabağıma kırdım. Kabuğu da düşmüş, onu da çıkardım bu arada. Çorba kaşığından dört çorba kaşığı şekerimi de ekledim. Bunları güzelce çırptım. Hala çırpıyorum. Sonra torunumla beraber bir bardak su bardağı sütü de ekledim. Tontişim yardım etti bana. Onu da elinden zorla aldım. Gene çırpmaya devam ediyorum. Un, kabartma tozu. Unu da bir su bardağı dolusu kullandım. Bir de vanilya attım. Çırpıyorum. Onu da çırpmaya başladım. Devam ettim. Bunu da gösteremedim bu arada. Tavayı da yağladım güzelce. Peçeteyle böyle. Bir kepçe attım. Birazcık yaydım. Bu bana göre iyi, yani bu şekilde iyiydi. Siz biraz daha kalın dökebilirsiniz. Onun şu anda pişmesini bekliyorum. Yaptıklarımı gösterdim. Bir direk yapmışım. Bizimkiler anca yetiyor. Çok seviyorlar. Bekliyorum. Evet, pişmiş hali bu. Pişerken kabarması, böyle içinde puf olması gerekiyor. Kontrol ettim altını. Çevirdim. Pat. Tamam. Öte taraftan beyaz çikolataları menbar usulü güzelce erittim. Meyveleri doğradım. Çilek, muz güzelce doğradım. Dilimledim. Siz başka meyve de kullanabilirsiniz. Kivi örneğin güzel olur. Ve son hali bu. Çikolatayı gezdirdim.